Hocam siz ne diyordunuz? Yargısal taciz mi?
Evet, yani bu kavram, merhaba öncelikle. <clears throat> Eee, bu kavram, eee, Ekrem İmamoğlu'nun da kullandığı bir kavram, yargı tacizi, ama Ekrem İmamoğlu'nun bulduğu bir kavram değil.
Merhaba.
Yani İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi Demirtaş kararında da bunu söylemişti. Eee, birden fazla kararda bunu ifade ediyor. Yani insan hakları hukukunda biz yargı tacizi dediğimiz zaman, mealen söylüyorum, aslında yani sonuç ne olursa olsun yargısal organların ya da hukuki, e, yolların, e, bir araçsallaştırılması ve siyasi dizaynına göre bunların kullanılması pratiği. Yani şöyle diyelim mesela, sonunda siz beraat edecek de olsanız, size bir ceza verilmeyecek bile olsa bir tür korku salmak ya da bu işte yargı stratejileri bir tür siyasi stratejiye yargının alet edilmesi, e, pratiklerinde görüyoruz.
Hı hı.
Bunun en somut örneği Ahmak davasıydı. Biz bunu net bir şekilde gördük. O zaman muhalefetin adayının kim olacağı konusu bu yargı sürecine bağlanmıştı. İşte acaba istinaf onarsa ne olur, Yargıtay onamazda dönerse ne olur gibi tartışmalara girdi muhalefet.
Hı.
Yani doğrudan doğruya siyasi propaganda yapmadı da ne yaptı? İşte ceza alır mı? Alırsa bu ceza onun adaylığına engel olur mu? Gibi tartışmalar ki burada biliyorsunuz parti içi rakipleriniz de kullanıyor bunu. O gün Ekrem İmamoğlu aleyhine kullandılar.
Hı.
Dediler ki ya bak böyle yargı sopası var. O sallanıyor tepesinde.
Evet.
E, onun için olay olmasa iyi olur deyip e, biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı sürecinde bu kullanılmıştı.
Aynen.
Şimdi buna benzer şekilde Türkiye'de de Cumhuriyet Halk Partisi hakkında açılan bu dava aslında bir tür bu anlamıyla hukuksal, yargısal bir taciz biçimi gibi algılanabilir.
Doğru.
Çünkü karar sonuçta ne olursa olsun, şu gün ne oluyor mesela?
Hı.
Biz Türkiye'de en önemli hukuksal sorunları konuşmuyoruz da kapatılır mı, kapatılmaz mı? Kapatılırsa işte istinaftan ne zaman döner? Vesaire vesaire. Bu gibi e, aslında enerji, muhalefetin enerjisini iç tartışmalara yönlendirme eğilimi var.
Öyle.
Burada da bir ölçüde başarılı oluyor zaten. Görüyorsunuz hala bu konuyu tartışıyoruz ister istemez.
Öyle. Peki şimdi zaten önce bir mutlak butlan nedir bunu tartıştık falan. Sonra dendi ki yok efendim bu davada mutlak butlan zaten çıkmaz hukuken falan dendi. Bunun da kime ne faydası var onu da anlayamadım bu tartışmanın. Hani böyle enteresan kavramlar gündeme getirilince seviyor millet öyle tartışmayı. Zaten asıl mesele mutlak butlan değil de tedbir. Yani değil mi?
Evet.
Tedbiren derse ki aa buradan bir işte kamu zararı mı ne denirse doğuyor. Onun için sanki hiç yapılmamış gibi eski genel başkan geri gelsin derse Kemal Kılıçdaroğlu geri geliyor. Lütfü Savaş da davacı olan Lütfü Savaş da bunu, avukatı da bunu dedi zaten. Bu arada avukatı epey kalabalık gelmiş adliyeye. Bu da enteresan bir detay, arkadaşlar aktardılar. Yanında böyle korumaları gibi e, Lütfü Savaş'ın avukatının korumaları gibi birileri varmış. E, eski bir güreşçi galiba bir arkadaşı yanında gelmiş. Bir de onun ekibi böyle bir enteresan yani bilmiyorum niye bir avukat bir duruşmaya böyle gelir anlayamadım. Dövecekler mi C H P'liler? Sanki ne olacak yani? Enteresan. Eee, neyse şimdi, eee, bilmiyorum ne, yani AK Parti'nin Y S K üyesinin bu açıklamasını nasıl buldunuz şimdi siz? Mesela o bir yere oturur mu işleyen yargı sürecinde?
Yani bir yönüyle oturabilir, eee, ama <clears throat> bu sürecin kendisi zaten çok sorunlu bir süreç. Yani şu notu düşmeme izin verin. Eee, aslında siyasete bu kadar hukuki kavramları bulaştırmamak gerekiyor. Çünkü bunlar bir yönüyle teknik kavramlar. Yok mutlak butlan, yokluk, kehennem yekün vesaire. Şimdi normalde siyasette bunların çok fazla kullanılmıyor olması lazım. Avrupa siyasetinde biz böyle şeyler görmüyoruz mesela. Türkiye'ye özgü bir durum bu. Çünkü yargıyı istismar ediyorsunuz. Gitgide de sıradan insanın aslında dışlanmasına da neden olan bir şey bu. Çünkü halk görüyor mesela, siyaset ortada, ekonomik durum ortada, pazara gittiğinde görüyor. Siyasetçi de bunu dile getirmesi lazım. Ama siz bu tarz komplike meseleler sokunca sanki işin içinde bir iş varmış gibi. Bakın hukuk çıkıyor.
Aynen, doğru.
Hocalar bir şeyler anlatıyor. İşte o öyle bir kavram varmış, bu varmış. Bu ne yapıyor?
Doğru.
Suyu bulandırıyor aslına bakarsanız. Yani net olan, muhalefetin net söylemini böyle teknokratlara bir tür, e, havale ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
İşte ben de dahil olmak üzere konuşuyoruz. Mikrofon uzatılınca mecburen tabii kamuoyu da merak ediyor, yanıt veriyorsunuz ama aslında siyasetin kendi aktığı mecranın yerine gitgide hukukçular, e, baskın.
Hocam o kadar doğru bir söyledi ki bu mutlak butlanı ilk kim söyledi biliyor musun? Nuray Babacan söyledi hatırlarsan T G R T'de.
Evet.
Hani o da böyle bir hani Kemal Kılıçdaroğlu lehine gündem şekillendiren bir aparat gibi bir şey oldu ya Nuray Babacan şu an.
Evet.
Çıktı burada dedi çıkacak karar ben size mutlak butlan falan. Sonra vay anam mutlak butlan nedir öyle bir hani bir dönem swap tartışır gibi tuttu bütün Türkiye işi gücü bıraktı mutlak butlan falan.
Evet. Evet.
Sonra da ki yok canım ne mutlak butlanı bilmem ne falan. Yani neyse işin özü şimdi e, şu mu deniyor ya, ya Y S K kararı götürülemez mahkemeye diye. E buyur götürüldü işte mahkemede kabul etti.
Evet.
Evet ben bakabilirim bu davaya dedi. E ne olacak şimdi?
Yani bir önce şunu da söylemek lazım. Aslında, e, böyle mutlak
Nuray Başaran, özür diliyorum. Babacan, Babacan değil. Evet pardon.
Evet. Ya butlan, sadece butlan demek de yeterli olacak bir şey ama bu seçim hukukuna özgü bir kavram değil.
Devam edin.
Normalde Siyasi Partiler Kanunu madde yirmi bir orada öngörülmüş durumda. İşte gidilecekler Yüksek Seçim Kurulu. Bununla ilgili başvuru yapılması lazım. Çok sıra dışı bir şey varsa da daha önce bunları konuşmuştuk. Tam kanunsuzluk kavramı vardı. Seçim döneminde konuşulmuştu. Böyle bir şey varsa orada da aslında Yüksek Seçim e, Kurulu e, yetkili. Yani bizim mevzuatımızda aslında böyle bir şey yok. E, ya da deniyor ki e, işte burada e, bir irade fesatı var, işte hataya düştü, hile var vesaire.
Hı hı.
Ama çoğu kez anlatılanlar baktığımızda şey nedir? E, bir, bir takım e, vaatler karşılığında oy verdi. Ama siyasetin bir yönüyle özünde de şu vardır yani vaat edersiniz zaten. Şimdi siz mitinge geç, girdiğinizde halktan oy isterken de bir takım vaatlerde bulunuyorsunuz.
Bu vaat karşılığında birileri bir belli yerlere oy veriyor olabilir. Bir program sunuyorsunuz. Ha, bunun çok daha kriminal bir boyutu olabilir ama onun için zaten ceza davasını beklemesi gerekiyor şimdi. Şu anki asli hukuk yargılamasında çünkü bir iddia var.
Evet, asıl.
Siz o iddiaya dayanarak ceza, yani o ceza yargılamasındaki iddiaya dayanarak bir sonuca varabilirsiniz ama ben böyle laf kalabalığı yaparak belirsizlik oluşturmak istemem.
Hımm.
Ben somut olayda tam kanunsuzluk ya da e, şeyin olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Mutlak butlan uygulanabilir olduğunu düşünmüyorum. Hatta görevli de olmadığını düşünüyorum. Bu nedenle reddetmesi gerekiyor.
Mahkeme.
Mahkemenin böyle bir kararı varsa da bunu tutanağa geçirmeli. Bakın demin öyle bir haber okudunuz ya, dendi ya şey diye. Ben ona katılmıyorum. Hakim böyle katılıyorum, katılmıyorum kararıyla konuşur. Duruşmada öyle şey, yani ihsas-ı rey olacak şekilde bir talebe yanıtı e, böyle münferit afaki şekilde vermez. Bilmiyorum ne derece, nasıl oldu.
E, peki ihsas-ı rey üzerinden reddi hâkim isteyemezler mi o zaman aslında?
Yani işte bunlar böyle bir or ister, <laughs> diğeri de verir veya vermez.
Ha.
Yani Türkiye'de böyle zaten biz çoğu kez söylüyoruz.
Vermez.
Şöyle karar olmaz diyoruz. Veriyor. Ahmak davasında iki yıl biliyorsunuz, iki yıldan fazla ceza verilmez deniyordu. Verildi. İstinaf kararı netleştirmeli hemen uzatmadan dendi.
E, doğru.
Uzatılmadı veya Demirtaş kararı vesaire. Ben amacın burada, benim kanaatim o ki, şunun altını çizeyim yani. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Burada T C K iki yüz seksen sekiz, yani biz burada yargıyı etkilemek için söylemiyoruz. Kamuoyunu ilgilendiren bir durum olduğu için şu anda konuyla ilgili bir görüş açıklıyoruz. Bu şerhi düşelim. Biliyorsunuz Türkiye'de her söylediğiniz başınıza dert oluyor sonra. Ee, şunu vurgulamak gerekiyor. Bana öyle geliyor ki bu dava zaten ortalığı karıştırmak için. Yani burada bir ceza verilir. Yani böyle bir karar eğer verilirse siyasi iktidarın kendi ajandasına göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde bir Demokles kılıcı olarak kullanılacak bu, tıpkı Ahmak davasındaki gibi.
Hı.
Bir yandan e, bir Kemal Kılıçdaroğlu'na bu e, yönetimin devredilmesine dönük bir karar verilebilir. Ama bu karar kesin olmadığı için de aslında muhalefete yeni bir parti kurma olanağının önünü kapatmış oluyorsunuz. Çünkü karar kesinleşmemiş oluyor. Beklenti içinde oluyorsunuz. Ama diğer taraftan da var olan muhalefet yönetiminin de meşruluğunu tartışmaya açmaya başlıyorsunuz.
Hı.
İşte bu tam olarak yargı tacizi dediğimiz bu. Yani hukukun olağan prosedürleriyle işlemesi değil de iktidarın, kendi siyasi iktidarın e, gücünü, e, varlığını konsolide etmesi için yargıyı araçsallaştırılmasının tipik bir örneğiyle e, karşı karşıyayız. Kanaatim e, benim bu yönde. E, dolayısıyla burada esas mesele, yani buradaki çözümü avukatlar tabii ki elinden geleni yapıyorlar ama esas çözümü siyaset gene verecek. Yani muhalefetteki, yani o alanlardaki, meydanlardaki ya da halka indiğinde halka anlattıkları neler ise onlarla çözüm olacaktır.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bir şeylerin hukukla çözülmesi aşamalarını biz geçeli çok oldu.
Öyle.
Yani öyle bugünden yarına meseleler değil yani bunlar. E, ne yazık ki ki bunlar da benim e, değer yargılarım değil. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin İ H A S on sekizde yaptığı belirlemelere dayanarak söylüyorum. Yani Türkiye'de politik müdahale vardır.
Hı hı.
Özel, bütün davalar değil ama siyasi davalar özellikle siyasi iktidarın etki gösterdiği söyleniyor.
Hı hı.
H S K'ya ilişkin de belirlemeler yapılıyor bu bağlamda. Bunlara atıfla söylüyoruz. Yani hani ya sen bunu düşündüğün için böyle söylüyorsun falan diye düşünen eğer dinleyiciler, izleyiciler varsa bunlar yargı kararlarıyla da tescil edildi. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi çok sayıda kararında tüm davalarda olmasa da özellikle siyasi ağırlığı olan davalarda bu tarz manipülasyonların olduğu e, yani açıkça e, söyleniyor.
Hı.
E şimdi böyle bir saptamanın olduğu yerde de bu yokmuşçasına konuşmak biraz safdillik olur e, kanaatimce.
Öyle. Öyle hocam, haklısın. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.